Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Bugün Sena Hanım'la birlikte turluyoruz, geziyoruz, gazlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza.
Evet, bu arada takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Videoları da beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Teşekkür ederiz. Bir fikriniz varsa İzmit, Kocaeli'de şuralara da gidelim bir bakalım dediğiniz yerler varsa, merak ettiğiniz, önerdiğiniz yerler varsa yoruma yazın. Biz de oralara bir bakalım. Bizim için de güzel olur. Bugün İzmit'in eski yerlerini gezeceğiz. Eski yerlerini dolaşacağız. Sena Hanım da arka tarafa oturdu. Aynadan görebiliyor muyuz? Şimdi gazlamaya başlayabiliriz. Kapıyı açmayı unuttuk. Sena Hanım'ın da koltuğuna bir yumuşatma verdik. Çünkü bu motorun artçısı çok sert. Artçı çok sert olduğu için motora yumuşatma güzel geliyor. O yumuşatmayla daha rahat gidiyor. Hatta kasislerde falan sorun çıkarmıyor. Kapımızı da açtık. Şimdi çıkıyoruz yavaştan. Özellikle benim oturduğum taraf bayağı keyifli. Benzinimiz de full. Her şeyimiz tamam. Yola çıkmaya başlayabiliriz. Hadi bakalım. Buraya park edin mi ya? Yürürüz.
Lalelere bak, çok güzel.
Buraya park... Evet Sena Hanım.
Orhan Camii'yi biz çok seviyoruz çünkü manzarası çok güzel. İçi de çok güzel. Ahşap, eski bir cami.
Harika bir manzarası var Orhan Camii'nin. Caminin giriş tarafında böyle Osmanlı yazısı bir tuğralı güzel bir mermer işlemesi var. Buna arka tarafların taş işçiliği ve ahşap işçiliği bulunuyor. Avlusu çok güzel.
Manzarası efsane gerçekten.
Buradan sonra durağımız neresi Sena Hanım?
Buradan sonra Tarih Koridoru diye bir yer var. Oraya gideceğiz.
Evet, burada bir kedimiz var. Teddy! Hemen korkuyorsun Teddy, gel. Pis, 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 pis. Gel pis, pis. Korkma Teddy, korkma.
Savaş gemisi bir müze aslında.
Sırrı Paşa Konağı'na geldik.
Evet, e, şimdi içeri gireceğiz. Güzel oldu. Sizinle birlikte biz de ilk defa görmüş olacağız. On beş dakika sonra o arada bahçede gezebiliriz. Aşağıdaki koridora bakabiliriz ister.
Evet Sena Hanım, çantanızı tek kulpu takıyorsunuz.
Şuraya bak.
Harika ya.
Şu kapının tatlılığına bakar mısın?
Seni bir çekeyim kapıyla.
Çalayım mı?
Çal. Abi zil olmasın şimdi, açmasınlar kapıyı.
Kaç o zaman?
Zili çaldık diye şah havlıyorlar bence. Öyle bir şey varsa yani bozuşuruz. Evet, tarih sokakı.
Sokak. Burası tarihi sokak. Birkaç otel var. Ee, Osmanlı evlerine benzer evler yapmışlar. İçlerine giriliyor mu bilmiyorum. Biz sadece sokağına girmiştik.
Görüşürüz.
Sen de
<laughs> Ama bak şu köpke çok tatlı.
Oh.
Ne oldu?
Şu evleri göstersene, çok güzel değil mi? Şurası falan.
Çok tatlı. İnsanlar burada yaşıyor ya. Çok güzel evler var. Hem manzaralı hem de böyle e, otantik. Çok güzel bence.
Şu sokağın arasından denizi de görüyorsun falan. Ambiyans çok güzel. Ha, otel zaten bunların çoğu. Mesela burası İzmit Butik Otel. Diğerleri yani hep otel olan var. Yine konut olarak kullanılan da var bu noktada.
Kedi var.
Ha, bu da hamile. Bak bu da hamile.
Ah, evet, evet. Bu aralar bütün kediler var.
Bak kocaman tanrı var bak. Bak kocaman tanrı var kocaman.
Kedicikler var içinde. Hadi gel gidelim.
Küçük yavru kedicikler var.
İnsanlar çamaşırlarını falan asmış yani. Burası otel mi?
Çamaşır değil ya. Otel bence o. Otelin <laughs> avluları. Gelin basın buraya diye. Geri dönelim. Sümbül Konağı'nda e, devam edelim. Aa, buradan da görünüş çok güzelmiş. Çok hoşmuş. Evet. Evet Kedi Bey. Kedi Bey ne? <laughs> Kedi hamile. Kedi Hanım. Kedi Hanım nasılsınız? Kedi Hanım. Nasıl Kedi Hanım? Nasıl? Evet. İzmit Butik Otel'in de reklamını yapalım şöyle. Fıçı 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 diye. Olur mu?
Hayır, reklam yapmıyoruz arkadaşlar. Reklam ücretli. Türk ve Milli Mücadele ana evi hem de Yeşil Konak.
Yeşil Konak. Atatürk. Burası da Pembe Köşk.
Bu arada baksana ne kadar eski kelimesi. İçerisine bakalım mı?
Hmm.
Bir girip bakalım mı?
Kafamızı eğiyoruz gezerken bu noktada. İstersen bak bu noktanın boyunu göstersene. Yani boyu kafamın burasına falan geliyor. Çok düşük. Evet çıkabiliriz. Evet Sena Hanım. Selim Sırrı Paşa Konağı'nın.
Paşa Konağı'na geldik şimdi. İçeriye bakacağız. Söylemiştik daha önce.
Acaba kimin motoru? Burada bir motor varmış Sena Hanım. Başlamış mıdır sence?
Yani kırk beşte dediler. kırk bir geçiyordu. Başlamamış olması lazım.
Oo. Yine harika bir manzara. Şu yolun güzelliğine bak. Merhaba. Nasılsınız Sena Hanım?
İyi.
Evet, İzmit Sırrı Paşa Konağı'na girebiliyoruz.
Evet, burası Selim Sırrı Paşa Konağı, İzmit'in valisi Paşa. yüz otuz yıl kadar önce ailesi oturmak için burayı yaptırıyor ama şu görselde sunacağım gibi yangın geçirmiştir burası. Yani her zaman ilk yapıldığı dört katlı aile ayakta kalmıyor. Fakat şöyle bir durum var. yüz otuz yıllık yapı yaklaşık yüz on beş yıl hiçbir yanma çökme geçirmemiştir. Ne zamana kadar? iki bin dört yılına kadar. Yani biraz yakın bir zamanda yanıyor. O yüzden burayla ilgili içinden ve dışından her türlü fotoğrafa, belgeye, envantere ulaşabildik. Ee, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi burayı kamulaştırıp restore ettik ve iki bin on üçte açtık. Şu orijinal bir parça özellikle bırakılmıştır.
Yani yangın izleri üzerinde yüz otuz yıllık ahşap bir kesit. Diğerleri de fotoğraflara sadık kalınarak tamamlanan bölümler. Tabii restorasyonun hukuki gereği belli bir seviyede orijinal parça bırakılması lazım. Ona istinaden bırakılıyor. Şu duvar da orijinalde mesela. Yani yüzey olarak da düşünmeyin. seksen santim genişliği olan bir metre kadar temellerinden metallerle sağlamlaştırılmış orijinal bir duvar bloğudur bu. Onarımdan sonra yaptırdığımız kısımla karşılaştırabilirsiniz çıplak gözle. Eski ve yeni hali şeklinde. Tavanlar da dahil göreceğimiz her bir nokta tek tek elle boyanmıştır. Biz buna kalem işi diyoruz. Buyurun gezmeye başlayalım. Üzerine bastığımız açık renkli olanlar da bizim onarım sırasında yaptırdıklarımız. Burası bir yardımcı sekreter tarzında bir oda. Arada bir bekleme odası var. Bu iki oda bizi makam odasına yönlendiriyor. Birkaç teknik bilgiyi burada aktaracağım. Şimdi burası Paşa'nın esasen tapulu evi. Yani Selim Sırrı Paşa göreve gelir. İki tane kızı ve eşiyle oturmak üzere burayı yaptırır.
Hı hı.
Fakat dört kişilik bir aile için oldukça büyük bir konut burası. yirmi iki tane oda var toplamda. O yüzden bu tarz evin içinde ofis odaları var. Sekreter ve bekleme odası kısımlar gibi. E, baktığımız zaman standart e, duvarları beyaz e, ev odalarından biraz daha farklı, biraz daha ihtişamlı kılınmış bir oda. Bu evin içindeki kabul odası ne gibi? Biraz geniş tutulmuş. Duvarlarına gül, vazo gibi desenler eklenmiş. Tavanlarında manzara resimleri var. Sarı parlak işlemeler çok sık. Bunlar altın varak dediğimiz gerçek altın tozu karışımı işlemelerdir. Bu yönleriyle biraz daha amiyane ve süslü bir oda diyebiliriz. Eşyaları biz antikacılardan derledik. Halılarda orijinal hereke halısıdır. Bizim tabii çok önemli bir değerimiz, milli saraylara bağlı hereke halısı. Şimdi Paşa'dan hiçbir eşya elimize ulaşmıyor. Sebebi şu. Paşa'nın vefatı bin dokuz yüz yirmi dört ve iki tane kızı burada yaşamadığı için İzmitli bir aileye satılıyor burası. Yani Paşa'nın ve ailesinin maddi olarak bağı bugüne göre düşünürsek yaklaşık yüz yıl önce kopmuştur. Yani iki bin dörtte yandı da biz eşyalara ulaşamadık değil, zaten eşyalar yoktu burada. Yangından elli yıl önce de yoktu. İzmitli ailelerden kim oturuyorsa onların eşyaları vardı. Ama biz yapıyı birebir eski haline çevirip günümüze göre bir dekorasyon yapsak o ambiyansı oluşturamayacağımız için antikacılara yöneldik. Yani burada iki yüz on civarı antika eşya var ama bunların paşayla bir ilgisi yok. Teknik anlamda şöyle bir durum var. Hiçbir duvarda bir priz görmeyeceğiz. Bir lamba anahtarı, internet çıkışı, elektriksel bir donanım malzemesi yok. Bunları şöyle yerin altından geçirdik. Şu kutuların içerisinde. Bakın şurada etrafı açık gri, ortası koyu renkli şuradan. Bu kutuları her odada göreceğiz. İşte prizler vesaire var. Prizler çıkışları. Niye? Çünkü ilk yapımda elektrik yok. bin sekiz yüz doksan hiçbir yerde yok o zaman zaten burada. Amacımız ziyaretçileri konağın ilk gününe götürmek. O yüzden farklılıkları mümkünse gizlemek istedik. Isıtma tesisatı da öyle. Odanın burada kalorifer yok ama biz minimal düzeyde olsa bir ısı konforu sunmak istiyoruz kışın da ziyaretçi gezdirdiğimiz için.
Hı hı.
En göze batmayacak haliyle ahşap rengine yakın alçak petekler yaptırıldı buraya özel. Isıtma sorununu bu şekilde çözdük. bin sekiz yüz doksan yılında girseydik tamamen her noktasıyla malzeme ve renk olarak tamamen bu işlemeleri görecektik. Sadece şu çerçevenin içinde bir manzara resmi daha olduğunu tahmin ediyoruz.
Bunlar orijinaliyle aynı değil mi diğer üç tanesi?
Tabii birebir çizdirildi.
Tavan işlemeleri biraz daha meşakkatli, daha zordur. Çünkü ahşap tavanın üzerine bir bez gerilir, iskele kurulup yatarak çizilir tavan işlemeleri. Yani duvara göre biraz daha uğraştırıcı.
Hmm. Yatarak.
Evet. Bazı kapıları,
Yata yata sanat yapıyorlar. Yine bu halılar da hareketen sanırım.
evet, hepsi ev halısı. on iki tane ev halısı var toplamda.
Ha, burada da bir kat var.
Evet, dördüncü ve son kat.
Burası kuşluk oluyor sanırım.
Evet, özel bir adı var. Şimdi bahsedeceğim işleriyle beraber.
Aynamız. Aynadan selam versene. Oo.
Şimdi bu katımız bazı o dönem yapılarda olan bir cihan nüma katı.
Burası çok güzel.
Şu anlama geliyor. Dünyayı seyretmek, cihanı izlemek. Yani bir seyir katının oluşturmuş olduğunu görüyoruz.
Evet.
Baktık mı tabii ismine de uygun manzara sunuyor. Yani batı yönüyle Tüpraş Rafinerisi, Körfez ilçesine, Osman Gazi Köprüsü'ne varan bir manzara bize sunuluyor. Doğu yönüyle Sakarya tarafına doğru da çok güzel bir şehir merkezi manzarası var. Dağ eteklerine kadar her yerini çok net görebiliyoruz. Yani mesafe metre bazında oldukça yakın şehir merkezine ama hakimiyette oldukça fazla.
Yine arka tarafı da görüyor da orası.
Anlatacaklarım bu kadar. Tüm yönünü burada sonlanmış oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok güzel. Ve akıcı konuştun. Çok başarılı. Ama bu malzemeler, e, mesela örnek vereyim, fotoğrafta gördünüz, eski fotoğraflara eriştiniz.
Evet.
Ona benzer birini bulmaya çalıştınız, yaptırdınız mı?
Değil, şöyle değil. Çünkü eski fotoğrafta gördüğümüz eşyalar paşanın değildi. Gördüklerimiz de İzmitli ailelerin eski eşyalarıydı. Biz antikacılara yöneldik. E tabii bunların uzmanları var. Birçoğu İstanbul'daydı. iki yüz on civarı antika niteliğinde eşya değerlendirdik.
Bu da eski İzmit'in fotoğrafı.
Evet. Yaklaşık bir yüz yirmi yıl önceki İzmit panoraması fotoğraflardan oluşuyor.
Bak, liman olarak kullanılıyormuş yine o zaman da.
Tabii tabii.
Arka tarafta da buralarda da yine bir kazı alanları var aslında. Biz denk geldik birkaç yere.
Orası şey şahıs yeridir. Ee, burada buralar sitalar olduğu için şahıs da olsa herhangi bir şey yapacağı zaman kazılıyor. Çünkü şey çıkabiliyor içinden.
Ama girişinde çok fazla işçilik var. Çok uğraşmışlar en giriş kısmına. Yukarıdakiler de çok hoş.
Bu giriş kısmı tabii e, ayakta tutulan çok fazla orijinal kısmın olduğu alan. Çünkü en az burası hasar alıyor yangında. Üst katlar ahşap yoğunluğundan dolayı daha çok hasar alıyor.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Memnun oldum.
<laughs> İyi günler.
Yerdeki büyük kutuya galoşları atabilirsiniz. Şuradaki yük olmasın.
Teşekkür ederiz. Çok, çok güzel.
Güzel.
Dışı da çok güzel. İçi ayrı bir dünya zaten. O kadar çok odası var ki. yirmi iki tane oda ne demek ya?
İşçilik o sanat, resim sanatlarını yatarak yapıyorlar ya.
Hı hı.
Çok keyifli.
Tavanları nasıl yapmışlar onları ya?
O zaman
O zaman dönüyoruz arkadaşlar.
görüşürüz arkadaşlar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da paylaşın. Aslında bunu farklı video olarak yayınlayabiliriz. Direkt konak olarak. Geliriz, konağın etrafını gösterip konak için farklı video yapabiliriz.
Olabilir ama İzmit'in tarihi, tarih koridorunu falan gezdik ya.
Onları koyarız, bunu farklı yaparız.
Evet, bunu videodan sonra düşünelim. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.